Herkese merhaba. Bugün sizlere Yanlışı Bul etkinliğini anlatmak istiyorum. Bu etkinliği farklı sınıf seviyelerinde ve de hem sözel hem de sayısal dersler için uygulayabilirsiniz. Biz etkinliğin iki kişilik gruplar şeklinde uygulanmasını öneriyoruz. Ünite ile ilgili öğrenmelerin pekiştirilmesi veya yeni öğrenmelerin sağlanması için kullanılabilecek bir etkinlik. Ve bu etkinlik için öğretmenin bir materyal hazırlamasına da gerek yok. Öğrencinin yapması gerekenler şunlar. İki kişi ayrı ayrı bir diyalog ya da metin hazırlarlar öğrendikleri konuyla ilgili. Ve kendi hazırladıkları metinlere bilerek bazı yanlışlar koyarlar. Daha sonra öğrenciler hazırladıkları metinleri birbirleriyle değiştirirler. Her öğrenci elindeki metne koyulmuş yanlışları bulmaya çalışır. Metinlerdeki bütün yanlışlar bulununca etkinlik sona erer. Hemen hemen dediğimiz gibi bütün derslerde ve istediğiniz zaman uygulayabileceğiniz bir etkinlik. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz.